Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel görüntüler getirmiş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi HanKer çiftine özel mükemmel paylaşımlarımız geliyor ve bugün de gördüğünüz gibi Hande Erçel, Kerem Bürsin ve diğer oyuncular hakkında mükemmel paylaşımlarımız gelmiş oldu. Ve Gamze Erçel'in yakınları sevdikleriyle birlikte buluşmasından oldukça hoş görüntüler gelmişti. Kerem Bürsin de arkadaşlarıyla, fanlarıyla buluşmuş ve mükemmel kareler ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz.